Artık Brookhaven'a gitme zamanımız geldi galiba.
Evet, dur bir giyineyim ben doğru düzgün.
Ben de giyineyim de. Hemen şimdi Brookhaven'a gidelim.
Evet, çünkü yarın oldu. Hazırım.
Hadi gidelim Brookhaven'a.
Hadi.
Aa, ay.
Durak kaçıyor, durak hadi.
Durak yok ki uçakta. İndik işte.
Evet işte başka yere gidecekler bundan sonra. Fransa'ya gidecekler.
Ay hadi hadi. Hemen Brookhaven sokağında inelim biz. Ay çok yorulmuşum.
O Amerika çok güzeldi balo değil mi?
Amerika'daki balo evet çok güzeldi. Balo oteli. Ama şimdi evimize geri geldik Brookhaven şehrine.
Neden geri geldin?
Hadi şimdi evimize gidelim.
Ha doğru. Hadi.
Arabamız burada. Hadi gel binelim. Bu benim arabam, çok küçük ama olsun.
Benim arabamla değil, benim arabamla gelebilirsin.
Olsun, hadi bin gidelim.
İyi hadi.
Ben şimdi arabayı süreyim de gidelim bari. Ay çok yorulmuşum ya ama o balo mükemmeldi.
Evet.
Kaldığım en güzel otel. Neyse şimdi villa evimize dönebiliriz.
Hadi. Bir dakika, ben yeni ev satın alacaktım aslında.
Hayır, villa evimiz burada zaten.
Tamam.
Hadi gel.
Bir dakika.
Senin evin de benim evimin hemen karşısında zaten. Karşı karşıya olduğumuz için sorun yok.
Evet.
İstersen bugün bende kal, pijama partisi yaparız.
Olur ama dur bir dakika, bir evimi çıkartayım yani.
Tamam. Bu arada kıyafetine bayıldım, çok güzel.
Teşekkür ederim. Ben şu büyük evi alacağım. Tabii ki de pembe yapacağım. Yoksa böyle güzel olmaz. Tam şu açık renge denk gelsin. Yaptım mı? Yapamamışım. Bir daha deniyorum. Oldu.
Benim evim de mor. Neyse arabamı park edeyim.
Ben de kendi arabamı park edeyim şöyle. Çıkartayım arabamı.
Evet. Benim evimin park yeri neresi ya?
Benim arabam bu. Şimdi park edeceğim.
Aa doğru. Benim evimin park yeri hemen şurada. Şöyle geçelim. Oh oh.
<laughs> Ay çok komik oldu ya, neyse.
Ne oldu ki?
Az önce çok komik oldu, neyse. Evet, ben arabamı buraya park ediyorum. Benim arabamı park etme yeri bura. Şöyle arkaya doğru park edeyim. İşte mükemmel oldu, arabamı park ettim. Senin evinde mi pijama partisi yapalım, benim evimde mi? Bence benim evime gelebilirsin.
Senin evin daha güzel.
Hadi gel benim evime yapalım. Oo, senin araban çok güzelmiş. Hadi gel benim evimde yapalım pijama partisini.
Tamam.
Bak senin odan şurası. Gel sana göstereyim. Bugün burada kalacağın için senin odanı göstereyim.
Öyle bir şey dememiştim ama olur.
Kalacak mısın?
Evet.
Tamam, odanı göstereyim o zaman. Şimdi benim odam aslında burası. Burada böyle makyaj malzemeleri falan falan filan filan var. Ama burayı sana veriyorum.
Yok ya, ben orada yatmam.
Neden? En güzel yeri sana vermiştim.
Ben burada... Yok ya, sen orada yat. Orası senin yatağın zaten. Ben burada yatarım ya.
Kanka ya sen misafirsin, orada yat. Ben burada yatarım.
Hayır, ben burada yatarım.
Kanka.
Tamam.
Lütfen beni üzme.
Peki yarın da sen bende bir gün kal.
Olur tabii ki kalırım.
Benim evim çok güzel.
Biliyorum yani güzel olduğunu biliyorum ama gelmedim hiç. Hadi pijamalarımızı giyelim o zaman.
Benim giysilerime bakar mısın?
Ne? Ha tamam.
Onu kullanmak için yani.
Tamamdır. Ben şimdi pijama giyeceğim.
Hadi ben pijamalarımı giyiyorum. Kendi odanda giy.
Ha doğru, ben kendi odama gideyim.
Çünkü aynı odada girmek yani kötü bir şey.
Evet. Ben böyle mor pijamalarımdan giyeyim. Mor pijamaları çok seviyorum aslında. Mor bayıldığım, en sevdiğim renk yani mor. Bu değil de. Bu çok tatlı bir mor pijama bence. Üstüme de bir tane mor pijama giyeyim.
İşte çok güzel. Şöyle giyineyim hemen. Aa, kuromili.
Ben de şimdi saçımı yapacağım. Bana çok güzel bir pijama denk geldi. He.
Kuromili de var. Dinozorlu da var. Ben bence aslında bu da güzelmiş ama yani şu an tam seçemedim gibi. Evet ya ben Kuromili'den giyeceğim.
Tamam.
Ben Kuromili'den giyeceğim.
Tamam.
Aslında bunu giyeyim bunu. Louis Vuitton. Louis Vuitton. Çantamı da çıkarmayı unutmayayım.
Tamam kanka. Ben bunu söylemene gerek yok gibi düşünüyordum.
<laughs> Evet, yoktu. Ama öyle diyesim geldi işte. Yanıma da bir tane oyuncak gibi bir şey mi alsam? Bir de şu kedi. Hazırım ben kanka.
Ben de hazırım.
Geldim.
Nasıl olmuşum?
Güzel. Aa, ben saçımı açmayı unutmuşum. Örgülü yaptım ya. Kesin saçım şimdi kıvır kıvır olmuştur.
Ben topuz yaptım saçımı.
Evet gördüm, çok yakışmış sana.
Teşekkür ederim. Şimdi ben de bir tane oyuncak alacağım.
Evet, saçım kıvır kıvır olmuş.
Ben bu oyuncağıma bayılıyorum ama çok büyük olduğu için buraya koyacağım.
Hayır, onu tak, çok güzel.
Tamam.
Hadi gel şimdi istersen benim balkonuma gidip biraz konuşalım seninle.
Tam da şu bir bavulu şuraya koyayım, biz sonra yerleştiririz. Geldim.
Hadi gel balkonda konuşalım. Ay, balkon değil burası, <laughs> pardon, yanlış yer.
Hadi. Balkon şurasıydı sanki.
Balkon. Evet, orası. Gel.
Aa, jacuzzi mi var? Yüzebilirdik.
Yarın sabah yüzeriz.
Tamam.
Gel gel şimdi seninle şöyle konuşalım şurada balkonda.
Hava da soğukmuş yalnız.
Ben üşümedim, uzun kollu giydim çünkü.
Ben kısa kollu giydiğim için yani omuz açık.
Hava çok güzel. Oh, temiz hava. Buraya oturmaya bayılıyorum ben. Oturalım mı?
Olur.
Tamam. Oturdum bile.
Bir dakika oturacağım ben de.
Çok güzel burası. Yani burada oturmak çok keyifli. Böyle manzarayı izlemek çok güzel. Hadi gel kanka.
Dur bir dakika, oturmak için şey arıyorum.
Oturdum. Ve geldim.
Senin evin de buradan bakınca güzel görünüyor bence.
Teşekkür ederim.
Aa, evinin içindeki pembe yatağını görebiliyorum buradan.
Ama perdeyi kapatmayı unutmuşum.
Evet. Aa, perdeler kapandı.
Ben kapattım.
Otomatik mi?
Evet. Perdeler arasında perde değil. Hani böyle kumandayla kapanan raflar var ya o.
Aa, otomatik perdeler ben de çok severim ama ben alamadım ya.
Uzaktan